Parkta oynarken eğlendiniz mi çocuklar? Ama çamur içindesiniz. Banyo yapmanız gerek. Sanırım Alice ve Beast öyle hissetmiyor. Bak, arkalarında çamurlu ayak izleri bırakıyorlar. Ah hayır, her yerde çamur var. Bu doğru değil çocuklar. Banyo yapmanız gerek. Hadi uyuyan güzel. Banyo yapmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Evet, sabunla tüm bu çamur kısa sürede yok olacak. Vay, çok temizsiniz çocuklar. Ama şimdi uyuyan güzel çamura bulandı. Film zamanı çok eğlenceli olacak. Bu Kar Kraliçesi'nin en sevdiği film. Ama bence uyuyan güzel o kadar sevmiyor. Kar Kraliçesi filmi izleyemiyor, gürültü yapıyorsun. Sabırlı ol. Filme odaklanmaya çalış. Bu şekilde odaklanmak gerçekten zor. Biraz ister misin Kar Kraliçesi? Bir şey mi planlıyorsun? Patlamış mısırın nereye gitti?
Ah hayır! Uyuyan güzelin beyni dondu. Görünüşe göre bu çok iyi olmadı. Artık herhangi bir gürültü olmadan filmin tadını çıkarabilirsiniz. Bu da ne? Belki bırakıp başka bir gün izlemek daha iyidir. Hey! Nereye gittiğine dikkat et Robin Hood. Kar Kraliçesine dikkat et. Yaya geçidini kullanmalısın. Neredeyse çok kötü oluyordu. Şanslısınız. Kar Kraliçesi arkanızı kolladı kızlar.
No, ba.
Merak etme. Bu sadece park halinde bir araba Kar Kraliçesi. Cadılar Bayramı'na mı hazırlanıyorsun Beast? Bu bir örümcek mi? Görünüşe göre Rapunzel Cadılar Bayramı şakası yapıyor. Bu gürültü ne Alice?
Rapunzel'in hoparlörüydü.
Hmm.
Korkunç bir film. Ne kadar eğlenceli. Merak etme. Sadece Rapunzel hayalet gibi giyinmiş. Görünüşe göre şakacı yine şaka yaptı. Geldiler. Küçük deniz kızının pijama partisine hoş geldiniz. Ne getirdiniz kızlar? Kırmızı başlıklı kız şeker getirdi. Uyuyan güzel de makyaj çantası getirdi. Bu şimdiye kadarki en iyi pijama partisi olacak. Çak bir beşlik uyuyan güzel. Uyuyan güzel. Kızlar makyajlarını yapıyorlar. Oo, harika görünüyorsun kırmızı başlıklı kız. O çekici uyuyan güzel değil mi? Meşgul görünüyor. Dans etme zamanı. Yaşasın harika hareketler. Hadi kırmızı başlıklı kız. Uyuyan güzel bunu beğendi gibi görünüyor. Ne? Çok kaba. Telefonu bırakmıyor. Savaş! Yastık savaşı! Telefonu bırak çabuk. Bu komik bir resim.
Oh.
Çok eğleniyorlar. Ama seni özlüyorlar. Ah kızlar.
Yastık savaşı! Şimdiye kadarki en iyi pijama partisi. Günaydın kırmızı başlıklı kız. Harika. Siparişiniz sonunda geldi Alice. Görüşürüz kırmızı başlıklı. Çabuk Alice, çıkar şunu. Şaka zamanı. Acele et Alice, birisi geliyor. Nefis, lezzetli ve sağlıklı bir elma Pamuk Prenses. Ama bazen iyi bir kurabiye gibisi yoktur. Tonga'ya düşecek. Hayır, güçlü ol. Bu sadece minicik minicik bir kurabiye. Pamuk Prenses ne korkuttu ama. Çabuk, başka biri geliyor. Bu prens. Nefis kurabiyeler. Önce tüm takipçilerim için bir fotoğraf. Zavallı prens neredeyse o örümceği yiyordu. Görünüşe göre başka biri geliyor. Bence Cinderella. Şarj olmak için bir atıştırmalık. Artık daha hızlı koşuyor. Aa, gerçek bir örümcek. Biri çok heyecanlı. Uh-oh. Bu, bu senin örümceğin değil Alice. Öğle yemeği zamanı. Carol, aç mısın? Hadi bakalım, garson sana masanı göstermek için geliyor. Aa, hey küçük adam. Ne kadar tatlı. Adı ne olacak? Aa, adı Glup Glup. Ah, işte Robin garson. Sonra görüşürüz. Glup glup. Bakalım bugünün spesiyeli neymiş? Aa, hayır. Bugünün spesiyeli glup glup. Ortam temiz Carol. Gidip glup glubu kurtaralım. Hadi hadi. Acele et. Çok ağır.
Çabuk çabuk, Robin döndü. Bak, orada gidiyor. Gerçek şu ki bu lezzetli kekleri yediğim için utanmıyorum. Şimdi gidelim buradan. Harika fikir Carol. Bu servis arabası ulaşım için mükemmel. Ah hayır, Robin yolumuzu kesti. İyi refleksler. Çabuk peşimizde. Sanırım onu atlattık. Dikkatli ol Carol. Ah hayır, gulup gulup. Kraliçe Eira meyveli dondurmaları hazırlıyor. Bekle Eira. Ops, çok geç. Gulup gulubu tutun. İşte orada. İşte bugünün spesiyeliyle Robin. Hmm, lezzetli bir gulup gulup, ancak gulup gulupsuz. Uyuyan güzel yapabilirsin. Gözlerini zar zor açık tutuyorsun. Oh. Sanırım yatma vakti geldi Aurora. İyi düşündün Aurora. Gece susayabilirsin. Ve yanında Glary perisi. Dinlen Aurora. Uyumakta zorlanıyorsun ha? Bezelye mi? Sen yatakta yemek yemeyi sevmezsin. Şimdi her şey mükemmel oldu. Bardağında su, yastığın, bebeğin. İyi geceler Aurora. Ses geliyor. Küçük deniz kızının odasından. Wow! Bazıları eğleniyor. Sen ve gulup gulup. Kim olabilir ki bu saatte? İçeri gel. Ne haber Aurora? Ups! Müzik yapmak için biraz geç oldu, üzgünüm. Sonunda sessizlik. Yine mi şu küçük deniz kızı? Gulup gulubun atlayışlarını saymak uyumana yardımcı olacak değil mi Carol? Gürültü yok, şarkı yok, sayım yok. Çok daha iyi. Üçüncüye uzanıyorsun. Bu, bu ne? Aa, bu durumda. Harika ritim. İyi ki doğdun kar kraliçesi. Bu pasta çok güzel görünüyor. Bir dilek tut.
Bu mum neden sönmüyor? Anlıyorum. Bu sihirli bir mum. Çok yaramazsın Alice. Bu işe yarar. Biraz daha aç Kar Kraliçesi, aç. O kadar da değil. Ah hayır. Pasta yere düşecek. İyi yakaladın Alice. Buna inanamıyorum. Ah, sanırım bu da işe yaramadı. Kar Kraliçesi, gerçekten bunun iyi bir fikir olduğunu mu düşünüyorsun? Artık her şeyi denedin. Ah, aferin Kar Kraliçesi. Yaşasın! İşe yaradı. Belki de o kadar zor değildi. <laughs> Sevgililer gününde havada aşk kokusu var. Üzülme prens. Doğru aşk sonunda seni bulacak. Bak, Pamuk Prenses burada. Ama tuhaf görünüyor. Oh, prens aşık oldu. Ayna ayna. Söyle bana, kim en yakışıklı bu krallıkta? Benimle dans eder misin? Ne? Pamuk Prenses bugün çok tuhaf davranıyor. Pes etme prens. Neden sevgililer günü hediyesi vermeyi denemiyorsun? Oo, bunlar muhteşem. Onları pek sevmedi gibi.
Çok romantiksin. Hayır, hadi Pamuk Prenses. Kart faraş değil. Umudunu kaybetme prens. Neden son bir kez denemiyorsun? İyi fikir. Bir aşk oku kesinlikle ona aşık edecek. Ah hayır. O neydi? Bu doğru. Elmanın kokusunu aldığında mutlaka uyanacak. Ne? Pamuk Prenses? Elbette. Etkilemeye çalıştığın Pamuk Prenses değildi. O sadece bir robottu. Aa, bu çok romantik. Tıpkı Romeo ve Juliet gibi. Mutlu Sevgililer Günü.